Mesih'te güvence. İnanlılar olarak bu yargılardan korkarak yaşamamalıyız. Göreceğiniz gibi ilk dört mühür gerçekten de yeryüzünde gerçekleşmektedir. Ama beşinci mühür şimdi bizim düşüncemizde, Yuhanna'nın düşüncesinde belli ki bu görümü görürken bizi cennete götürüyor. Ve böylece bakış açımızda bir farklılık oluyor. Şöyle okuyoruz Vahiy 6'da. Kuzu 5. mührü açınca sunağın altında Tanrı'nın sözü ve sürdürdükleri tanıklık nedeniyle öldürülenlerin canlarını gördüm. Yuhanna'nın görümde cennete gördüğü buydu. Sunağın altında katledilmiş olan bu insanlar haykırdılar. Şehit edilenler haykırdılar. Yüksek sesle feryat ederek şöyle diyorlardı: Kutsal ve gerçek olan Efendimiz, yeryüzünde yaşayanları yargılayıp onlardan kanımızın öcünü almak için daha ne kadar bekleyeceksin? İstedikleri şeyle bağlantılı olarak önemli bir soru soruyorlar. İntikam istiyorlar. Canlarını alanların yargılanmasını istiyorlar. Bunu aklınızda tutun. Buraya geri döneceğiz. Şimdi okumaya devam edelim. Onların her birine beyaz birer kaftan verildi. Kendileri gibi öldürülecek olan öbür Tanrı kullarının ve kardeşlerinin sayısı tamamlanıncaya dek kısa bir süre daha beklemeleri istendi. Başka bir deyişle şehit edilecek başka insanlar daha var. Kardeşlerinin sayısı tamamlanıncaya dek kısa bir süre daha beklemeleri istendi. Başka bir deyişle burada şehit olma ve İsa Mesih için canlarını veren pek çok insanla ilgili bir şeyler oluyor. 1. yüzyıldan günümüze kadar muhtemelen milyonlarca insanın İsa Mesih uğruna şehit edildiğini biliyoruz. Bunlardan bazıları bugün bile dünyanın belli ülkelerinde şehit edilmektedir ve bu yaklaşık 2000 yıldır doğrudur. İstefanos'un ilk şehitlerden biri olarak taşlandığı zamandan beri bunu okuyoruz. Elçilerin İşleri 7:59. İstefanos taş yağmuru altında "Rab İsa, ruhumu al" diye haykırıyordu. Başka bir deyişle öldüğünde bedenini terk etmiş ve Rabbin yanına gitmiştir. Ve bedenden yok olmak Rab'le birlikte olmaktır. Elçi Pavlus bir Roma hapishanesinde şehit edilmesi durumunda kendi yaşamındaki bir olayı dört gözle bekliyordu. Bedenden yoksun Rab'le birlikte olmayı arzuluyorum. Dünyadan ayrılmayı ve Rab'le birlikte olmayı arzuluyorum. Yani insanlar şehit olduklarında ya da doğal bir ölümle öldüklerinde hemen Rabbin yanına giderler. Ancak burada İstefanos'un tutumu ile cennetteki bu canların tutumu arasında benzersiz bir fark olduğuna dikkat edin. Elçilerin İşleri 7:60'da İstefanos'un tutumuna bakın. Sonra diz çökerek yüksek sesle şöyle dedi: Ya Rab, bu günahı onlara yükleme. Bunu söyledikten sonra gözlerini yaşama kapadı. Bu farklı bir ifade değil mi? Sunağın altındaki canlar hakkında gördüklerimizden başka.
Rab, kanımızın öcünü alman ne kadar sürecek? İstefanos'un duası bu değildi. İstefanos'un duası şuydu: Ya Rab, bu günahı onlara yükleme. Bunu söyledikten sonra gözlerini yaşama kapadı. Bu dediğiyle İsa'nın çarmıhta bizlere söylediği şeyi yansıtmış oldu. Luka 23:34 şöyle der. İsa, Baba, aşağıda yaşamını alanlara bakarak şöyle dedi. Baba, onları bağışla dedi. Çünkü ne yaptıklarını bilmiyorlar. Şimdi bu çok ilginç bir soruyu gündeme getiriyor. İsa mühürleri açmaya başladığında hala yeryüzünde olan imanlılar nerede? İstefanos gibi ruhumu al diyen inanların nerede olduğunu biliyoruz. İster şehit olsun, ister doğal ölüm olsun, Rab'de ölenlerin hemen Rab'le birlikte olmaya gittiklerini biliyoruz. Ancak kutsal yazılardan ve Pavlus'un söylediklerinden de biliyoruz ki İsa Mesih imanları yanına almak için geldiğinde hayatta olanlar da olacaktır. Peki İsa mühürleri açmaya başladığında hala yeryüzünde olan imanlar nerededir? İlginçtir ki 1. Selanikliler 4. bölüm gibi bir bölüme gittiğimizde şunu okuruz. Rabbin kendisi bir emir çağrısıyla, baş meleğin seslenmesiyle, Tanrı'nın borazanıyla gökten inecek. Önce Mesih'e ait ölüler dirilecek, sonra biz yaşamakta olanlar. Pavlus şöyle cevaplıyor. Hayatta olanlar, olanlarla birlikte Rabbi havada karşılamak üzere bulutlar içinde alınıp götürüleceğiz. Eğer 1. Korintlilere birazdan açıklayacağımız gizemle ilgili o harika bölüme giderseniz şunları okursunuz. İşte size bir sır açıklıyorum. Hepimiz ölmeyeceğiz. Bazılarımız ölecek, bazılarımız diri olacak. Ancak anahtar kelime şu: bir anda. Son borazan çalınınca hepimiz bir anda göz açıp kapayana dek değiştirileceğiz. Evet, borazan çalınacak, ölüler çürümez olarak dirilecek ve biz de değiştirileceğiz. Sorumuz şu: Vahiy kitabında bu insanlar nerede? Tüm bunlar ne zaman gerçekleşecek? Bu mühürlerin, borazanların ve tasların zaman çizelgesine nasıl uyuyor? İşin aslı şu ki Vahiy kitabında bu eskatolojik zaman çizelgesinde bu anın ne zaman gerçekleşeceğine dair kesin bir referans yoktur. Bununla birlikte yapabileceğimiz çok ilginç bir gözlemimiz var. Bu da 4. bölümden sonra ya da 4. bölümden itibaren ilk bölümlerde 7 kiliseden bahsedildikten sonra 2. ve 3. bölümler Asya'nın 7 kilisesidir. Bundan sonra Vahiy kitabında kiliseden bir daha hiç söz edilmez. Bu da ilginçtir. Kilise nerede? Bu mühürler açılırken kilise yeryüzünde mi? Kiliseden bahsedilmiyor. Ancak bu kilisenin orada olmadığını kanıtlamaz. Ama bahsedilmiyor. Şimdi Vahiy 19. bölüme geldiğinizde kiliseden bahsedilmese de kesinlikle ima edilir. Sevinelim, coşalım, onu yüceltelim. Çünkü kuzunun düğünü başlıyor, gelini hazırlandı. Ve burada kiliseden en azından ima yoluyla Mesih'in gelini olarak söz edildiğini biliyoruz. Ve gelin kilisedir. Giymesi için ona temiz ve parlak, ince keten giysiler verildi.
İnce keten kutsalların adil işlerini simgeler ve çoğu kişi bunun muhtemelen İsa Mesih'in kilisesine bir gönderme olduğu konusunda hemfikirdir. Ve bu kuzunun evlilik yemeğidir. Eğer tüm bağlama bakarsanız ve bunu 19. bölüme geldiğimizde yapacağız, bağıran büyük bir insan kalabalığı olduğunu göreceksiniz. Haleluya, haleluya, gelinin kuzuyla evleneceği an gelmiştir. Bazıları bunun eski anlaşmadaki tüm kutsalların kuzunun evlilik yemeğinde bir araya getirilen kilise açısından bu büyük sahneyi izlediğine inanır. Bu Pavlus'un Efeslere söylediği zaman kullandığı metaforlarla ilişkili görünüyor. Ey kocalar, Mesih kiliseyi nasıl sevip onun uğruna kendini feda ettiyse siz de karılarınızı öyle sevin. Ve gelinle kiliseyi bir tutarak şöyle devam ediyor. Mesih kiliseyi suyla yıkayıp tanrısal sözle temizleyerek kutsal kılmak için kendini feda etti. İşte Efesler 5:25 ve 26. ayetleri en azından kilisenin 4. bölümünden 19. bölüme kadar eksik olduğu gerçeğini düşünmemize yardımcı olur. Zaman ilerledikçe bu konu hakkında daha fazla konuşacağız. Bu sorunun cevabına ilişkin daha fazla ipucu ararken kilise nerededir? Özellikle İsa Mesih geldiğinde hayatta olan imanlar nerede? 1. Selanikliler 4. bölüm ve 1. Korintliler 15. bölüme göre İsa geldiğinde hayatta olacaklar. Şimdi bu 5. mühürdür. Ancak 6. mühre geçtiğimizde yargılar açısından işler giderek daha da kötüleşir. Kuzu 6. mührü açınca bu İsa Mesih'tir. Layık olan kuzu odur. Büyük bir deprem olduğunu gördüm. Güneş keçi kılından yapılmış siyah bir çul gibi karardı. Ay baştan aşağı kan rengine döndü. İncir ağacı güçlü bir rüzgarla sarsıldığında nasıl ham incirlerini dökerse gökteki yıldızlar da öylece yeryüzüne düştü. Gökyüzü dürülen bir tomar gibi ortadan kalktı. Her dağ, her ada yerinden sökülüp alındı. Yani dünyanın her yerinde depremler olabilir. Dünya kralları, büyükleri, komutanları, zenginleri, güçlüleri, özgürü, kölesi, herkes mağaralara, dağlardaki kayaların arasına gizlendiler. Dağlara, kayalara, üzerimize düşün dediler. Tahta oturanın yüzünden ve kuzunun gazabından saklayın bizi. Başka bir deyişle bu İsa Mesih'in yeryüzüne getireceği yargıdır. Çünkü onların gazabının büyük günü geldi. Buna kim dayanabilir? Bu şimdiye kadarki en kötünün en kötüsüdür. Ama mühürler açıldıkça ve borazanlar çalmaya başladıkça, taslar yeryüzüne döküldükçe durum daha da kötüleşecek. Unutmayın, bunların çoğu İsa Mesih'in gelişine yakın bir zamanda gerçekleşecek gibi görünüyor. Büyük sıkıntı denilen şeyin sonunda gerçekleşecek ve buna atıfta bulunulduğunu göreceğiz. Ve böylece bir soruya geçiyoruz ve sonra başka bir önemli olayla devam edeceğiz.
Petrus'un Rabbin gününden söz etmesi, Mesih'in yedi mührü açtığında gerçekleşmeye başlayacak olanlarla nasıl bağlantılıdır? Petrus temelde pek çok eskatolojik veriyi sıkıştırır ve eskatolojik dediğimizde bu kelime temelde zamanın sonu anlamına gelir. İsa Mesih'in ikinci gelişiyle ilgilidir. Burada okuduğumuz şey şudur. Petrus şöyle der: ama Rabbin günü ve bu kavramı takip ettiğinizde Rabbin gününün yargıyı, bir zaman dilimini başlattığını göreceksiniz. Ama Rabbin günü hırsız gibi gelecek. O gün gökler büyük bir gürültüyle ortadan kalkacak. Maddesel öğeler yanarak yok olacak. Yer ve yeryüzünde yapılmış olan her şey yanıp tükenecek. Aslında bu yargılar gelirken bunun nasıl gerçekleştiğine dair belirli şekillerde birçok referans vardır. Maddesel öğeler yakılacak, çözülecek ve dünya ve üzerindeki işler açığa çıkacak. Her şey böylece yok olacağına göre sizin nasıl kişiler olmanız gerekir? Tanrı'nın gününü bekleyip o günün gelişini çabuklaştırarak kutsallık içinde yaşamalı, Tanrı yolunu izlemelisiniz. Ve göreceğimiz gibi Tanrı'nın kurtulmamış insanları yargılamasını içtenlikle istememeliyiz. Ama daha ziyade bu dünyadan kurtulup onun çocukları olarak sonsuzluğa gireceğiz. Beklediğiniz ve içtenlikle arzuladığınız gibi o gün gökler yanarak yok olacak, maddesel öğeler şiddetli ateşte eriyip gidecek ve nihayetinde yeryüzü ve göklerin hepsi yok edileceği için bir doruk noktası var. Kesinlikle tamamıyla yeni gökler, yeni yeryüzü. Bunu hayal etmek bazen zor olabiliyor. Yeryüzünde ve bu evrende görebildiğimiz her şey yok olacak ve yerine yenileri gelecek. Yenilenmeyecek ama değiştirilecek, doğrulan barınacağı yerde. Ve biz de bunu içtenlikle arzu ediyoruz. Şimdi soruyu tekrar edelim. Petrus'un Rabbin gününden söz etmesi, Mesih yedi mührü açtığında gerçekleşmeye başlayacak olanlarla nasıl bağlantılıdır? Mesih bu yedi mührü açmaya başladığında tüm bu büyük yargı ortaya çıkmaya ve gerçekleşmeye başlayacaktır. Ve en sonunda her şey yok edilecek ve her şey yeniden yaratılacaktır. Petrus'un bahsettiği şeyle ilgili olarak burada harika bir ilişki görüyorsunuz.